Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte European War 6 1914'te bir seriye başlayacağız. Şimdi normalde burada bayağı bir senaryo var. Ben burada 128 tur oynadım ama ben burada değil de TT mücadelesinde burada 6 tur oynadım. Ama yeni bir senaryo açıp tekrar oynayacağım.
Osmanlı oynadı arkadaşlar.
Ve Osmanlı İmparatorluğu'nun başına
geçtim.
İlk önce şimdi birliklerimizi hemen ilerletelim.
Savaşa ilk Sırplar ve Avusturya Macaristan katıldı. Ondan sonra Almanlar ve diğer itilaf devletleri katılacak.
Şimdi ben şu tapınağı yıkacağım.
Çünkü burada tophane kuracağız.
İlerletelim. Halil Kut. Halil Kut da Kutulamaya çok iyi başarılar yapıyor.
Bunlar da ani gelecek, şu altta Girit'in güneyinde İngiliz gemileri var. Onların saldırısı dur.
Çanakkale'ye gelecekler.
Sonra
kötü gidip gidecekler.
Tüm dağılmaları yok olacak. Ama zaten dur bir şey göstereceğim. Burada Avusturya Macaristan gemileri buraya doğru gelecekler.
Otranto Boğaz Savaşı yapacaklar. Bizim burada şeylerimiz var. Ben bunları hemen ilerleteyim.
Bunları şey yapsak dur.
Bence Bence göndermek.
Onları çıkarmak ya. Tamam. Dostlar bizim yaptığımız yani böyle. Size diyelim bize karşı mı çıkıyorsunuz? Ona fikirlerinizi sunabilirsiniz.
Şimdi turumuzu atlayalım. Birinci Dünya Savaşı. Avusturya Macaristan İmparatorluğu Almanya'nın desteğiyle Saraybosna olayı bahanesiyle Sırbistan'a savaş ilan etti ve Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. Şimdi Cihan Harbi'ne giriş.
Dediğimiz gibi Almanlar ve diğer itilaf devletleri katıldı da İtilaf devletleri katılmadı ki. Balkan devletleri katıldı. Yunanistan savaşa katıldı.
Bu normalde böyle değildi.
Bilmiyorum.
Olmuş.
Direkt zaten onları oraya alacak. Biz aslında var ya dostlar böyle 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 spoiler veriyor.
Spoiler verme. Söyleme hiçbir şeyi.
Ben belki takipçilerimi merak ediyorlar. Sana ne ya? Arkadaşlar biz tüm emeğimizle veya bir şey veya bir görev.
Aynen beraber görevleri falan, madalya falan hep topladık.
Yani cam, yani onlarla da kit basılıyor.
Aynen.
Ben direkt. Bu burada oyalama şey olarak oyalama olarak dursun, bu Çanakkale'ye gelecek.
Yok yok ya, bence oyalama olmaz.
Çanakkale'ye gelsin. Çanakkale'de bizim bu donanmaları paralıyorlar. Bak. Ha, generalleri. Şimdi.
Bunları da biz kendi emeğimizle aldık arkadaşlar.
Seni zaten buraya atalım. Bunu oyun ilk bölümden veriyor.
Ama böyle deniz generalleri, böyle süvari generalleri,
Deniz generali yok ki.
gemici generalleri, işte onları rastgele atayabiliriz. Topçu generalini mesela süvari atayalım, boşver.
Şimdi ben şuradan
Şunları alalım. Onları nereden alıyorsun?
yanlışlıkla aldım. Seni bir ilk önce
Yok edelim. 1900'de arkadaşlar Bükreş'i Osmanlılara veriyor otomatikman.
aynen.
Ama gerçekten öyle değil.
Aynen. Gerçekten öyle değil.
Osmanlılar Çanakkale'yi fethediyor. Balkanlardan fethediyor. Evet. Balkanlardan sonra başka bir ilerleme yapmıyor. Yaparsa da Makedonya ve Galicia hepsine ordu gönderiyor. Bu sefer
Evet. Ordu gönderiyor. Fethetmiyor.
Bulgarlar da zaten Çanakkale'yi Osmanlılar yenince Dünya Savaşı kazanır diyor. Giriyor savaşa. Sonra tüm müdahaleyi Bulgarlar yapıyor.
Aynen. Çanakkale Savaşı'nda zaten Bulgarlar otomatikman savaşa giriyor. Çünkü diyorlar bu adamlar zaten güçlü. O kadar şeyi hasta adam dediler. Yunan'ı tokatladı.
Gitti İngiltere donanmasını yere serdi falan. Böyle diyorlar.
O yüzden savaşa giriyor işte.
Sonra da of.
Şimdi devam edelim. Başka ordumuz kaldı mı? Kaldı, bunları verdim.
Tüm generalleri ver.
Atayalım şöyle.
Denizlere pek atamana gerek yok.
Aynen.
Kara birliklerini topçulara ata topçulara.
Doğru, topçuların.
Otto von Bismarck'a gittin başka bir şeye atadın ya.
Bir tane kaldı ya.
Buna atamadı. Buna göre atamadı.
Atamadık.
Neden atamıyor?
Bitti oğlum, bir tane kalmıştı. Onu buna atacaktım. Ama bunu atamadık hiç. Bunu da cam basalım. Turumuzu geçelim. Video 7 dakikalık olmuş.
Belgrad kuşatıldı. Bizim hızlıca Belgrad'a doğru gitmemiz gerek.
Yani şu atlı birlikle Bükreş'in tam yanındaki atlı birlikle hemen saldırmamız lazım. Lan doğru. Ordu basmayı unuttuk. Buraya çıkaralım.
Orada zırhlar açmasaydık.
Bir şey olmaz oğlum.
Oğlum orada zırhlar açma. İstanbul'a çıkalım, orada zırhlar açmasın.
Tamam.
Aslında direkt Bulgarlara savaş ilan etsek olur ha.
Zırh.
Bulgar tüm Balkan devletleri bir araya katsak. Oldu bitti maşallah olacak.
Aynen, o general yok edilmesi lazım.
Aha geldi baş belası.
Askerlerim dikkat edin. Bu
Arkadaşlar Almanlarla oynayınca da böyle geliyor. Böyle direkt zırhlar açmışlar ama biz diyelim Varşova'da basıyorlar onu. Ama biz Varşova'ya girince orada general falan basılmıyor.
aynen yani. Tiflis'te mesela general basılmıyor. General hakkı yok.
Ama oyun ama
Oyun ama o tarafa hile verdiği için
hayır yani oyun suç atmıyor. Oyun gerçekçi olması için.
gene bozuldu bu. Mağaza ögesini yenilemiyor. Tüyo Almanlardaki alev silahlar topçulara fazla fall damage verir. Yani zarar verir ve zırhlı süvariler ve atlar topçulara fazla zarar verir. Genel kültür.
Dur bir şey yapacağım.
Ne yapacağım? Doğru. Karnade mi taktik ustası mı?
Karonade. Ondan sonra alır zırhlı süvari. Arkadaşlar diğer itilaf devletlerin Almanlar falan onda tank teknolojisi var ama bizde yok.
Yok.
Biz vergilendirme yapacağız arkadaşlar. Gelir artar.
Oyun değişmiş ha.
Nasıl? Şey, burada vergi, bu üçünde birinde vergilendirme vardı.
O Almanlarda.
Almanlarda mı?
Evet.
Konstantin var ya.
Başa bela.
Şuradan şöyle gelin. Arkadan iki donanma çıkamayacak.
Biz de şu limandan bassak bir tane donanma.
Denizaltı basamıyoruz.
Yok yok, ticaret falan yap. Ha.
Daha Belgrad'ın canı 318. Şuradan bakılıyor. Şu altın açılan kapılan köşeden bakılıyor. Almanlar ne yapmış? Almanların yaptığı hata zaten şu.
Cepheyi açmış direkt.
Bütün orduyu oraya gönderiyor.
Cepheyi açmış.
Biz burada ilk önce bir savunma hattı kuruyorduk. Şurada ordu falan basıyorduk. Sonra Bükreş'e az birlikte gidiyorduk.
Bükreş değil, Bükreş değil ama Brüksel.
Ay Bükreş diyorum ya. Brüksel'e gidiyorduk. Brüksel'i hemen fethedip çıkıyorduk, gidiyorduk. O hesabı 50 abone olunca göstereceğiz. 50. Hemen turumuzu geçtik. Belçika yenildi. Belgrad, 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 Belgrad. Sırbistan'ı yendik. Oraya sonra bakacağım. Şimdi Balkanlar. Videoda 12 dakika olmuş. Olmuş mu? O zaman biz size güle güle diyelim. Hadi görüşürüz dostlar. Bay bay.
İyi günler.